Hocam merhabalar. Bu bölümde size çok farklı bir soruyla geliyoruz. Ameliyat öncesi hastaların kullanmaması gereken veya kesmesi gereken ilaçlar nelerdir hocam?
Muhammedciğim, birazcık tabii çok önemli bir nokta. Çünkü ameliyatın sağlığı açısından ameliyat sonrası kanama olmaması ama aynı zamanda da hastaların kardiyak açıdan bir problem yaşamamaları için çok önemli bir soru. Burada iki grup aslında önemli nokta var. Bir, kan sulandırıcı için kullanılan ilaçlar. İkincisi besin takviyeleri. Aslında bu kan sulandırıcı ilaçları herkes biliyor. Fakat genellikle göz ardı edilen şeyler besin takviyeleri. Biz bazen ameliyata giriyoruz böyle, hastanın kanı sulu. Diyoruz ki sen daha önce herhangi bir kanamayla alakalı bir problem geçirdin mi? Hayır diyor, hiçbir problem geçirmedim diyor hasta. Kan sulandırıcıları kesilmiş. Peki o zaman kanı sulandıran şey ne? İşte bazı bitkisel takviyelerde bu kanı sulandırıyor. Birazcık size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki bir ameliyat edeceğimiz hastanın kanamayla alakalı bir problemi olmaması lazım. Yani bir kan hastalığı olmaması lazım. Kan pıhtılaşma sisteminde bir problem olmaması lazım. Bunu ameliyat öncesi anestezi doktorları ve kardiyologlar düzenliyorlar. Yine bir hastanın kalp hastalığı, stentleri, bypass öyküsü veya herhangi bir nedenle damar problemleri varsa bu hastalar genellikle ameliyat öncesi kan sulandırıcı ilaç kullanıyorlar ve bu kan sulandırıcı ilaçların kontrollü bir şekilde ameliyat öncesi kesilmesi lazım. Bu kan sulandırıcı ilaçların organizasyon işini mutlaka hastalar kendi kardiyologlarıyla beraber ameliyat öncesi düzenlemeleri gerekiyor. Çünkü atıyorum bir hastada bir kardiyak stent varsa bu stent takımından sonra ilk bir sene içerisinde eğer ameliyat olacaksa genellikle ameliyat olana kadar kısa süreli kan sulandırıcı ilaçlar verilirken daha uzun sürelerde bir stent takımından 2 sene sonra bir insan ameliyat olacaksa kardiyologlar herhangi bir kan sulandırıcı, bu ara dönemde herhangi bir kan sulandırıcı ilaç vermeyi önermeyebiliyor. Bu yüzden de ben bu konulara hiç girmiyorum. Kan sulandırıcıyla ilgili noktalar hastanın mutlaka kardiyoloğu tarafından ayarlanması lazım ama kabaca şöyle söyleyeyim, kan sulandırıcı ilaçlar ameliyattan yaklaşık 5-7 gün önce kesilir. Yeni grup bazı ilaçlar var. Bunlar da genellikle 2-3 gün öncesinden kesilmesi gerekiyor. Bunlar kardiyologların işi. Buraya geçtik. Çok önemli bir nokta non-steroid antiinflamatuarlar dediğimiz ağrı kesiciler. Bunlar çok sık kullanılıyor. Ortopedide, taş düşüren insanlarda, her yerde bacak ağrılarında çok sık kullanılan ilaçlar. Ameliyat öncesi de eğer bu ağrı kesiciler kullanılıyorsa bunlar da kanama, pıhtılaşma sistemini bozabiliyor. Bu yüzden ameliyattan bir hafta önce bu ağrı kesici ilaçların non-steroid antiinflamatuar ilaç dediğimiz ağrı kesici ilaçların alınmaması gerekiyor.
Hocam ilaç kısmı tamam. Fakat alınmaması gereken bir besin listesi de var mı acaba?
Şöyle Muhammedciğim, evet tabii ki var ama bunu besin listesi demeyelim de biliyorsunuz bazı maddeleri yoğunlaştırılmış olarak eczanelerde bu destek ilaçları olarak satılıyor. Bu ilaçların hangilerini kullanmamamız gerektiği konusunda bazı önerilerim var. Bunlardan ilki Ginkgo biloba. Nedir bu Ginkgo biloba? Bu özellikle uzak doğuda çok yaygın olan, özellikle hafıza, beyin fonksiyonları için kullanılan bir ilaç ve oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bazen bizim ürolojide erektil disfonksiyon içinde kullanıldığı oluyor. Periferik kanlanmayı arttıran bir ilaç kısaca. Ama kanama pıhtılaşma kaskatı üzerine olumsuz etkileri var. Özellikle bir insan ginkgo'yu eğer alıyorsa ameliyattan yaklaşık 7-14 gün, ortalama 10 gün önce kesmesi gerekiyor. Yani gördüğün gibi kan sulandırıcılar kadar etkili olabilen bir supplement. Birçok insan bunu göz ardı ediyor ama ginkgo'nun ameliyattan 10 gün önce kesilmesi lazım. Uyarı 1. İkinci uyarı ginseng. Ginseng de özellikle Kore tıbbında, Uzak Doğu tıbbında çok güzel bir üründür. Özellikle vücudun iyilik halini destekler, beyin fonksiyonlarını destekler, fiziksel ve cinsel gücü destekleyen bir destek ilacıdır. Yine ginseng'in de alınması kanama pıhtılaşma kaskatı üzerine olumsuz etkileri vardır. Ameliyattan bir hafta önce ginseng'in de kesilmesi gerekmektedir. Bir diğer bitki zencefil. Biliyorsun ne kadar hep yararlarından bahsederiz. Zencefil özellikle bulantı kusmayı engelleme açısından kullanılan bir üründür. Anti-inflamatuar etkisi vardır. Ama zencefili bir preparat halinde aldığınız zaman veya yüksek dozlarda aldığınız zaman kanama pıhtılaşmayı bozucu etkiye sahiptir. Günde özellikle 4 gramdan fazla zencefil kullanımı ameliyat öncesi tehlikeli. Ameliyattan bir hafta öncesinde zencefil almayı da bırakmamız lazım. Bir diğer önemli bitki papatyagiller ailesinden, Türkiye'de bilinen adı ateş otu adı verilen bir bitki. Özellikle migreni olan hastalarda baş dönmesi için kullanılan bir bitki. Bunun da kanama pıhtılaşma üzerine olumsuz etkileri var. Migreni olan insanlar eğer böyle bir supplement alıyorsanız bunu ameliyattan bir hafta öncesinden kesiyorsunuz. Gelelim bir diğerine. Dong Quai adı verilen, özellikle kadınlarda menopoz sonrası sıcak basmalar üzerine olumlu etkileri olan bir ilaç. Yine bunu kullanan eğer kadınlar varsa bunların da kesilmesi gerekiyor.
Garlic yani sarımsak hapı, özellikle tansiyon hastalarının çok sık kullandığı bitkisel etkili olan ilaçlardan bir tanesidir. Sarımsak hapı da ameliyat öncesi alındığı zaman kanama pıhtılaşma fonksiyonlarınızı bozar, kanınız sulu olur, cerrahları zor durumda bırakır. Bunlar ameliyattan önce kesin olarak bırakılması gereken ilaçlar. Bir de dikkatli kullanılması gereken ilaçlar var. Bunlar omega. Hep böyle balık yağı falan alırız biliyorsunuz. Ameliyattan önce mümkünse balık yağlarını da kesin. Çünkü bunların da kanama pıhtılaşma sistemini bozucu etkileri olabilir. Yine yeşil çay ameliyat öncesi çok yoğun bir şekilde tüketmenizi önermem. Zerdeçal yemeklerde kullanılabilir ama supplementlerini almayın. Yine koenzim Q, bu birçok supplementin içinde var. Ameliyat öncesi bunları kesin. Bunlar ameliyattan önce aldığınız zaman kanınızı sulandırabilecek şeyler. Listeyi ben kendi internet sayfama bırakıyorum. Buradan tıklayarak bu ameliyat öncesi zararlı olabilecek ilaç ve supplement listesini buradan görebilirsiniz.
Hocam bir de çok merak edilen, aslında çoğu insanın da kullanmaması gereken ama Türkiye'de de çok fazla tüketilen sigara ve alkol. Ameliyat öncesi sigara ve alkol tüketimi de kanı sulandırır mı?
Sigara ve alkolün kullanımı, özellikle yoğun alkol kullanımı karaciğer fonksiyonları üzerine negatif etkiye sahiptir ve yoğun alkol kullanımı kanı sulandırıcı etkisi olabilir. Kanama pıhtılaşma kaskadını bozabilir. Yoğun bir alkol kullanımını ameliyat öncesi kesinlikle önermiyoruz. Sigaraya geldiğimiz zaman Muhammedciğim, sigara kanı sulandırmıyor, tam ters etki yapıyor. Kanı yoğunlaştırıyor. Bu iyi bir şey demek değil. Ne kadar güzel kanım yoğunlaştı, ameliyattan sonra kanamam hemen durur demek değil. Eğer kan yoğun olursa bu sefer de akciğerlerde emboli riskini arttırır. Ameliyat sonrası koroner, yani kalp damarlarınızın tıkanma riskini arttırır. Artı sigara içtiğiniz için akciğerleriniz de daha kötü durumda olur. Sigarayı kesinlikle ama kesinlikle ameliyattan önce içmeyin. Ne kadar önce içmeyin? Ameliyattan bir ay öncesinden sigarayı bırakın. Burası çok önemli bir nokta. Kanı sulandıran bitkiler, besinler ve ilaçlarla alakalı videomuz burada sona eriyor. Bence güzel ve insanlar için faydalı bir video oldu. İnanın bu videoyu hazırlarken ben de birçok noktayı bilmiyordum. Ben de kendi adıma araştırdım ve öğrendim ve bu öğrendiklerimi sizle paylaşıyorum. Dediğim gibi eğer bu tam listeyi görmek istiyorsanız aşağı bıraktığım linkten internet sayfasına ulaşarak bunlara ulaşabilirsiniz. Bence ameliyattan önce mutlaka bir okuyun. Kendinizi garantiye alın derim.
Yine bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız lütfen YouTube kanalımın beğen butonuna basın, kanalıma takip alın. Böylece bunlar tabii ki beni motive edecek ve daha sizler için daha çok video çekeceğim, daha çok noktayı sizler için araştıracağım. Hepinize iyi günler dilerim.